Arkadaşlar. Yaklaşık bir 6 yıldır kullandığım Philips Azur marka ütüm bozulduğu için şu an için sanırım bir 2-3 yıldır piyasada var. Philips'in en son ütüsü olan Philips Azur Elite 5037'yi aldım. Şimdi ilk defa ütüyü kullanacağım. Ama yeni ütümü alana kadarki sürede kayınvalidemin sanırım 2004 yılında üretilen ve o tarihlerde alınan bir ütüsünü kullandım. Yaklaşık bir 3 hafta kadar kullandım. Ve şöyle bir şey fark ettim. Sıfır aldığımız, bir sürü para verdiğimiz ütülerle yıllar önce alınan bu eski ve normalde su haznesi olduğu halde hiç içine su konularak kullanılmamış ütü arasında ciddi anlamda bir fark olmadığını gördüm. Şöyle beyaz önlüğümün bir ucunu bu ütüyle ütüleyeceğim. Sadece pamuklu ayar düğmesine getirdim. İçinde hiç su yok. Ve ütü içine su da koymadığımız için zaten gördüğünüz üzere yapısı da çok küçük. O kadar hafif ki eli hiç yormuyor. Birazcık ittirdim. Ve gayet güzel, hiçbir kırışıklık bırakmadan açıyor. Normalde mesela olmasını istemediğimiz, çok çok buhar verdiğimiz kırışıklık izlerinden şöyle bakın hiç eser yok. Ürünün modlarıyla ilgili internette zaten detaylı çok video var. Ama ben de o videoları izlerken en merak ettiğim şey hani bir kırışık bir kumaşı nasıl açtığıydı. Mesela şurayı ütüleyip bir görelim. Tabii ki ütünün hiçbir ayar düğmesinin olmaması, otomatik kendini ayarlaması gayet güzel. Ben de açıkçası çok büyük heves ve umutla aldım. İnşallah memnun kalırım. Ama şöyle söyleyeyim. Hani kırışıklıkları açması güzel. Ama biraz önceki denediğim ütüden çok mu farkları derseniz normalde çok çok fark olmasını beklerdim. Ama bu yüksek buhar basıncı kullanmasına rağmen arada çok büyük farklar yok. Zaten insan onu sorguluyor. Çok çok büyük paralar vererek neden daha iyi kalite alamıyoruz? Sonuç olarak bazı kişilerin dediği gibi bu benim ilk kullanımım ütüyü. Sanırım yeni olduğu için biraz su damlatıyor ama o zamanla geçer diye düşünüyorum. Yani bu yüksek derecede yıkanmış bir önlük olduğu için bayağı kırışıktı.
Bence kırışıklıkları açması gayet güzel ama bazı arkadaşların yorumlarını okumuştum. Jilet gibi ütü yapamıyorum diye. Evet, bence de yani bunun jilet gibi olmasını beklemiyorum. Çünkü yapamayacak gibi. Burada derin kırışıklıklar var mesela. Onları ekstra buhar basıncı da verelim. Ekstra buhar da versem yani o derin kırışıklığı açamadı ama benim için gayet yeterli bir kırışıklık açma. İnşallah bu şekilde memnun kalarak devam edebilirim. Alanlara ve kullananlara şimdiden hayırlı olsun.